Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselamın Ramazan-ı Şerif ile ilgili bir hadisi şerifi hep beraber öğrenmeye çalışacağız inşallah. An Ebi Hüreyre'te radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kal. Men aftara yevmen min Ramazan min hayri ruhsatin ve la maradin lem yakdihi sevmud dehri küllihi ve in samahu. Hazreti Ebu Hüreyre radıyallahu anh'tan Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Kim dinen geçerli hiçbir özrü olmadığı halde Ramazan'ın bir gününü dahi bilerek oruçsuz geçirirse Ramazan dışında ömrü boyunca oruç tutsa da onun yerini asla tutamaz. Yani o Ramazan ayında tutması gereken farzı tutmayıp Ramazan'ın dışında bir ömür boyu dahi oruç tutsa o günün yerini dolduramaz. Ama buna rağmen yine e, o günü kaza olarak kesin bir şekilde tutması farzdır, gerekiyor. E, buradaki e, bize verilen ders nedir? Yani biz özürsüz bir şekilde orucumuzu geçirirsek, bir ömür boyu dahi oruç tutsak bu Ramazan'ın mükafatını elde edemeyiz. Ve ahiru da'vahum enilhamdülillahi rabbil alemin.